Selam arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün tavada gül böreği ile karşınıza geliyoruz. İster sahurlarda ister kahvaltılıkta kullanalım. Muhteşem bir böreğimiz olacak. Şimdi sosuna başlayalım canlar. Ben 3 su bardağı süt ekliyorum kaseme. 2 tane de yumurta ekliyorum. 5 yemek kaşığı kadar da sıvı yağ ekliyorum. Çay kaşığı da tuz ekliyorum. Bunların hepsini karıştıracağım canlar. İyice birbirine geçsin. Kıvamımız yeterli. 2 adet yufkadan yararlanacağız. Yufkalarımızı 4'e böleceğiz canlar. Şöyle üçgen şeklinde 4'e bölüyoruz yufkamızı. Hazırlamış olduğumuz sosumuzu üstüne gezdiriyoruz. Lor peynirimizi şöyle küçücük sırayla ekliyoruz canlar. Lor peyniri istediğiniz peynirle de yapabilirsiniz. Benim çok güzel bir lor peynirim vardı. Maydanoz ekleyebilirsiniz. Çok az ekledim ben. Şöyle katlıyoruz canlar. Çok kolay. Çok fazla sıkı sarmayacağız canlar. Şöyle çeviriyoruz. Tekrar aynı şekilde aynı devam ediyoruz böyle. Tavamıza 2 yemek kaşığı kadar yağ ekledik. Sürdük hatta. Şöyle yaptığımız börekleri, gül böreklerimizi sırasıyla ekliyoruz canlar.
Şöyle gül böreklerimiz tamamıyla yerleşti. Kalan sosumuzu da üzerine ekliyoruz canlar. Bu da su böreği tadını verecektir. Kısık ateşte seyretsin. Üzerine kapağını kapatalım. Ters çevirip tekrardan tavamıza ekleyelim canlar. Evet, çok güzel oldu böreğimiz. Harika. Çok sıcak. Sunum tabağımıza aktaralım. Renklendirmesi için maydanoz da ekleyebilirsiniz canlar. Şöyle ayrılıyor canlar. Çok güzel olmuş. Harika. Su böreği tadında katlar belli. Evet, böreğimiz tamamlandı. Tavada gül böreği. Herkese afiyet olsun. YouTube kanalımı takip edip beğeni yorum atarsanız çok sevineceğim. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sevgiyle kalın.
Fotoğraflarını mi çekti? Toprak değil, taş değil.